Tamam abi, şu musluk bozulmuş, halledin de geliyorum. Selamünaleyküm. Ustam, sorun neydi?
Aleykümselam abi. Musluk su damlatıyor ya.
Musluk su damlatıyor. Takımlar da arabada kaldı da. Ustam neyse.
Şunu bir halletsen ya.
Kural bir. Yarın illa ki çay demleyeceksiniz. Bu burada böyle dolacak. Bunu yapacağın tek şey şöyle alacağım. Bardağa koyacağım. Su da illa ki içeceksiniz. Bunu buraya koyacaksın, çayını içeceksin. Yarın bir günde varil koyabilin buraya. O zaman çözülmüş olmuş olay.
Yani diyorsun ki böyle çözülmüş olacak.
4500 liramı alayım.
Vallahi ne iş yaptın, ben şu an hiçbir şey anlamadım.
İşçilik yaptım, elim kolum yoruldu, 4500 lira.
Abi sen nasıl ustasın?
Tamam, verme. Hadi görüşürük.
Abi gel buraya abi, sen ne yapıyorsun? <laughs>